Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün komut bloğunda elmas fabrikası nasıl yapılır onu öğreteceğim. Şimdi başlıyoruz. Uç meşe ağacı alıyorsunuz iki tane. Buraya yazıyorsunuz ki. Ay dur, şöyle değil, böyle değil. Şöyle çıkalım hemen. Buraya yazıyorsunuz. Elmas makinesi. Tamam, çık buradan. Buraya da komut bloğunu alın. Ben de vardı zaten, ben yazıp yapmıştım. Hemen yazalım şuraya. Bunu benim gibi yazarsınız olur yani. Bakın şöyle. Bakın izleyin. Siz bazılarınız bilmiyor, elmas fabrikası istiyor. Zengin olmak istiyorum. Yani onu görmek için böyle yapacaksınız. Yani durun. Durun bekleyin, yanlış yazdık şuraya. Ya abi niye B yazıyoruz şuraya? V, G, V. Tamam. Şuraya P yazalım. Ben P koyalım şuraya da. P nerede lan? P nerede lan? <laughs> Bir tane adam diyordu ki videoda. P nerede lan? Şimdi şuraya Diamond yazıyoruz. Diamond. Diamond. Yani diamond. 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 Ay bir şey daha unutuyorum ben videoda. Neyse, yineleme koyacaksınız. Böyle yapmak zorundasın. Yapamazsınız olmuyor öyle. Buraya koyun. İstediğiniz yere koyabilirsiniz. Bakın bize böyle bedava elmas veriyor size. Bakın şöyle gelin. Koy. Böyle de bedava elmas kazanmış oluyorsunuz. Bedava. İsterse bedava elmas. Yani ne yapalım? Bedava elmas alıyoruz. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni sevdiğiniz ve kanala abone olmayı unutmayın. Ben sizi çok seviyorum ve iyi seyirler.